Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere üzüm çekirdeğinin faydalarından bahsedeceğim. Ama üzüm çekirdeğinin faydalarına geçmeden önce üzüm çekirdeğini nereden nasıl temin edebiliriz onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, bağınızda bahçenizde yeteri kadar üzüm var ve bu üzümle de pekmez yapıyorsanız üzümlerin suyu sıkıldıktan sonra geriye kalan posa içerisinde bol miktarda üzüm çekirdeği bulunur. Ve bu üzüm çekirdeğini de o posa içerisinden ayırırsanız üzüm çekirdeğini elde etmiş olursunuz. Ben dün pekmez yaptım ve gece geç saatlere kadar sürdüğü için posadan çekirdek ayırma işlemini de bugüne bıraktım. Şimdi dünden kalan o posadan çekirdek nasıl ayrılır onu anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, dünden kalan üzüm posalarımız burada ve sinekler hemen görevini yapmaya başlamışlar. Daha üzerinden 24 saat geçmeden işleme başlamışlar. Ama biz bu atıkları sineklere bırakmayacağız. Şu şekilde bir kova içerisine dolduracağız. Ve su ile doldurup çekirdeklerin dibe çökmesini sağlayacağız. Birkaç kere karıştıracağız. Elle ovuşturacağız ve çekirdeklerin tamamının dibe çökmesini sağlayacağız. Üstten üzüm atıklarını süzdüğümüzde dipte çekirdekler kalacak ve bu çekirdekleri de kuruttuğumuzda üzüm çekirdeğini elde etmiş olacağız. Şimdi işleme başlıyorum. Evet arkadaşlar, önce üzüm posalarını kovaya dolduruyoruz. Ve ardından kovamızı suyla dolduruyoruz. Ve bir süre bekleyip çekirdeklerin dibe çökmesini sağlayacağız. Sonra elimizle ovuştura ovuştura bu çökme işini hızlandıracağız ve sonuçlandıracağız. Evet arkadaşlar, üzüm posası içerisindeki çekirdekleri birkaç hamlede tamamen tabana çöktürdük ve posadan ayırdık. Şimdi bu üzüm çekirdeklerinin tamamen kurumasını sağlayacağım. Ardından mikserden geçirerek toz haline getireceğim ve üzüm çekirdeği tozu elde etmiş olacağız. Ardından da üzüm çekirdeği nerelerde nasıl kullanılır, nelere faydalıdır onu anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üzüm çekirdeklerimizi rüzgar ve güneş almayan iç mekanda bir hafta boyunca kuruttuk. Tamamen tıkır tıkır kuru üzüm çekirdeklerini elde etmiş olduk. Şimdi bunları toz haline getireceğiz arkadaşlar ve ardından nasıl kullanılır onu anlatmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, kuru üzüm çekirdeklerini mutfak robotundan geçirerek toz haline getirdim. Gördüğünüz gibi bu üzüm çekirdeği tozu. Burada da mutfak robotu çok profesyonel olmadığı için öğütülmemiş taneler var. Bunu aynı şekilde tüketeceğim. Yani bunlar da ziyan olmayacak. Neredeyse yarı yarıya toz elde edebildim. Ama yarıya yakın kısmının tozunu çıkaramadım. Bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Zaten üzüm çekirdeği direkt çekirdek olarak da tüketilebilir. Toz haline getirilip o şekilde de tüketilebilir. Peki üzüm çekirdeği nasıl tüketilir? Arkadaşlar her gün bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği tozunu yoğurda karıştırarak tüketebilirsiniz. Peki faydaları nelerdir? En birinci, en önemli faydası şeker düzenleyici olması arkadaşlar. Şeker düzenleyici özelliği sayesinde vücutta bir tokluk hissi oluşuyor ve böylece sık sık yemek yeme ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Kan şekerini düzenleyici özelliğinin yanı sıra kalp ve damar sağlığı için de önemlidir arkadaşlar. Beyin fonksiyonlarının normal bir şekilde çalışması için önemli rol oynar. Vücutta birikmiş olan yağların yakımını hızlandırır. Az önce de söylemiştik. Tokluk hissi oluşturuyor arkadaşlar. Tokluk hissi sırasında vücut depodaki yağları tüketerek kişinin zayıflamasını sağlıyor. Eğer vücutta enfeksiyon varsa enfeksiyonun atılmasında önemli etkisi var. Özellikle sindirim sistemimizde bağırsak florasının düzenlenmesinde o floranın sağlıklı ve işlevsel olarak kalmasında etkili rolleri var. İçindeki E vitamini sayesinde cildi besler, gençleştirir ve ciltteki lekelerin, bu sedeften kaynaklı olabilir, ürtikerden kaynaklı olabilir, sivilceden kaynaklı olabilir. Bunların iyileşmesinde önemli rolü var. Ancak onların iyileşmesi için üzüm çekirdeğinin yağı çıkartılıyor. Bunu aktarlardan kolaylıkla bulabilirsiniz. Üzüm çekirdeği yağı ile cilde masaj yapıldığında bu lekelerin iyileşmesi kolaylaşıyor arkadaşlar. Az önce de söylemiştim. Enfeksiyona karşı etkilidir. Kandaki zararlı maddelerin atılmasında kolaylaştırıcı rolü vardır arkadaşlar. Ayrıca kanser kalkanıdır. Hücrelerin kanserleşme ihtimalini azaltır arkadaşlar. Kansere karşı doğal bir çözüm, doğal bir reçete olur. Uzmanlar tarafından kullanım şekli, kullanım dozu, kullanım zamanı ve kullanım miktarı belirlenmiş olan şifalı bitkileri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu uzmanların söylediği kullanım zamanının, kullanım miktarının, kullanım şeklinin dışına çıkmadan kullanılması daha iyi sonuç verecektir. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bugünkü paylaşımda sizlere üzüm çekirdeği nasıl elde edilir, nasıl toz haline getirilir ve nasıl kullanılır onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.